Pastırma yazını yaşadığımız Kasım ayının son günleri kendine has doğal güzellikleri de taşıyor sayın seyirciler. İlimizde yaşayan fotoğraf sanatçısı Cem Akın da bu güzellikleri sık sık kadrajına alıyor. Akın, sonbaharın son demleriydi, Kasım'ın son mısralarıydı fotoğraf çekmek için dolunaylı bir gecede tarih kokan sokaklardan Karahisar Kalesi'nin kamerama yansıyan kareleri diyerek sosyal medya hesabından paylaştı. Biz de bu güzel kareleri sizler için derledik. Sonbaharın son demleriydi, Kasım'ın son mısralarıydı fotoğraf çekmek için yollara düştüğüm o gece, diyor Afyonkarahisar'da yaşayan fotoğraf sanatçısı Cem Akın. Çektiği doğa fotoğraflarıyla yanından geçip görmediğimiz güzellikleri bizlere sunan sanatçı Akın, bu kez objektifini Afyonkarahisar'ın tarihi sokaklarına çevirdi. Birbirinden güzel gece çekimleri yapan Akın'ın fotoğrafları görenleri hayran bıraktı. Fotoğraf sanatçısı Cem Akın, dolunaylı bir gecede tarih kokan sokaklardan ve tüm gizemiyle ve heybetiyle şehrin üzerinde yükselen Karahisar Kalesi'nin kamerama yansıyan kareleri. Her bir fotoğrafta ayrı bir yaşanmışlık, her birinde ayrı bir hikaye var, dedi. Sanatçı Akın, sosyal medyada yayınladığı fotoğraflarına Türk dünyasının ünlü yazarlarından Cengiz Aytmatov'un "O gece dolunay vardı ve gökyüzü ışıl ışıldı. Ara sıra ince bulutlar dolunayı gölgeliyor, okşayıp geçiyordu. Durgun bir bahar havası vardı dışarıda. Ama ben üşüyor, titriyordum. Soğuktan ziyade yalnızlıktandı bu." Notunu düştü. Sokak lambaları altında yaşanmış nice hikayeler, köşe başında yaşanmış nice hikayeler var bu tarih kokan sokaklarda. Bu yüzden bu şehrin sokakları gizemli, dedi. Ve son olarak da vakit henüz geç değil, umuda hala beş var. Bugün günlerden kırmızı olsun diyerek bu güzel kareleri paylaştı.